Merhaba.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımla birlikte sokakta Sushi Making Blind Bag ve Noodle Blind Bag açıyoruz.
Şimdi sen
Hemen ben açmaya başlıyorum. Sushi Making Blind Bag'i.
açalım. Açmaya başlıyoruz.
Bu şekilde açıldı. İçindekileri hemen çıkartayım.
Tık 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 tık.
Evet, burada squish'imiz çok yumuşak. İçindeki kalanları da çıkaralım. Wasabi var, salmon ve rice yani pilav. Evet, şimdi hemen pilavdan başlayarak çıkartalım içindekileri. Evet, bu şekilde göstereyim. Pilavı çıkarıyorum.
Arkadaşlar tatlı.
Evet. Bu şekilde. Şimdi çıkarıyorum bunları. Hemen bunların şeklini vermem lazım.
Gördüğünüz gibi çok üzgünler.
Şimdi bunları mutlu edelim. Ve evet, biri tamam.
Bum, çok mutlu.
Mutlu oldu şimdi. Şimdi bunu da tamamlayalım.
Bum.
Bu da hazır.
Çok tatlı oldular bence.
Bence de. Evet, şimdi salmonları başlarına koyalım. Koyuyorum.
Evet, çok tatlı olacaklar gibi geliyor bir içimden bir his.
Koyuyoruz. Evet. İşte şimdi
Bu arada şu anda bile çok tatlı gözüküyorlar.
havyar koyalım.
Havyarlarımız.
Havyarlarımızı da koyuyorum. İkisine de.
İkisine de eşit miktarda havyar koymaya çalışalım.
Buna da koydum. Şimdi wasabi dökelim.
Wasabi.
Açıyorum.
Evet, wasabimizi açtık.
Dökelim.
Böyle.
Buna da dökelim.
Şimdi evet, ikincisine de döktüğümüze göre wasabilendiler.
Şimdi bunları kenara koyalım. Ve Noodle Blind Bag'e geçiş yapmaya başlayalım.
Ve evet, öbür paketimize geçiş yapıldı. Evet arkadaşlar, şimdi sushi noodle'ımızı açacağız.
Evet, şimdi
Ben açmaya başlıyorum. Evet, açtım. İçindekilere dökelim. Dök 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 dök. Hepsini dökelim güzelce. İçinde bir şey kalmadı bence. Evet, kalmış. İçindekileri de koyalım. Evet, ben bu arada özel seri istiyorum. Açalım bakalım ne çıkacak. Evet, istediğim çıktı, çok mutluyum şu anda.
Evet. Şimdi ben squishy'mi göstereyim hemen. Böyle squishy'm çok tatlı bence. Şimdi çubuklardan başlayacağım ben. İlk önce bir tane çubuğumuzu açalım. Çok tatlılar ya. Aşırı güzeller. Ben çok beğendim bu arada çubukları. Çok tatlı olmuşlar.
Evet, diğer çubukları da açıyor.
Evet, diğer çocuklarımız da böyle. Çubuk. Şimdi bunları kenara koyalım. Aa, sürpriz bir paketimiz var arkadaşlar. Tabak. Şimdi Chocolate Kiki noodle'ımızı açacağız. Çok çok heyecanlıyım. Bu arada markamız Chocolate Kiki. Evet, noodle. Ay çok tatlı. <laughs> Köreli bu arada. Şimdi Chocolate Kiki tabak noodle'larımız. Yani tabaklarımız içindeki. Çok tatlılar. Evet arkadaşlar, bir tanesinin tabağı büyük Chocolate Kiki, bir tanesinin de kalpli. Evet, şimdi neyimizi açıyoruz? Özel paketimizi açıyoruz. Evet, özel paketten bir tane su dökmek için, içine sıcak su dökmek için bir tane kettle çıktı. Hemen sularımızı dökelim. Evet, döktük. Şimdi öbür çubuklarımızla karıştırıyoruz güzelce.
Üzerine çubuk koyuyoruz. Çubukla karıştıralım.
Ve çubukları tabaklarımızın yanlarına koyalım. Evet, çok tatlılar bu arada, ben çok beğendim. Çubuklarımızı koyduk. Öbürüne de çubuklarımızı koyalım. Evet, öbür çubuklarımız nerede? Evet, çubuklarımızı koyduk. Bir saat bu arada çubukları aradım. <laughs> O yüzden biraz uzun sürdü o kısım. Bakın, öbür pakete geçip geçip durmuşum. Neyse, şimdi onları da koyduğumuza göre paketlerimizi şöyle kenara alalım. Ve arkadaşlar çok tatlılar. Ben çok beğendim. Hadi.
Evet, bu şekilde. Hepimiz birbirimizin şeylerini yiyoruz. Kendi şeylerimizden de yiyoruz.
Evet, al Zübra. Al. Evet, ben
Çok güzeller. Ben çok beğendim.
hemen yedik tamamını. Onları da ben yiyeceğim. Evet, bay bay. Çok güzel oldu bence.
Bay bay.
Görüşürüz.